Esfer GamersTV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Hill 400'ü savunduk ama öyle böyle bir savunma değil yani. Bugün muhtemelen son final bölümünü oynuyoruz sizinle. Nehir geçişini tamamlayacağız. Yani Rhine geçişine başlayalım diyelim. Hadi bakalım. Rhine geçişi. Çok ses çıkıyor. Şöyle biraz kısalım. Abi bu nedir ya? Fena bir bölüm, yemin ederim var ya. Fena bir bölüm yani. Ne bak, biz burayı nasıl geçeceğiz? Dostlar iyi misiniz? Merak etmeyin, hepiniz yaşayacaksınız. Hadi gidelim birlikte. Koş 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 koş. Yasin Şahin hoş geldin yayınımıza. Teşekkür ederiz. Abi bu nedir ya? Fena bir yerdeyiz. İnmemiz lazım buradan, hadi. Hadi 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 hadi. Koş. Koş abi koş. Başka silah yok mu ya? Bu nedir abi? Nedir ya? Ben bayağıdan beri de oynamıyorum var ya. Sıra gemiye taktık. Gemiden başka bir şey oynamıyoruz. Burayı nasıl geçeceğiz acaba? Otomatikleri indirmemiz lazım. Sat abi. Sisle etrafı. Sisle sisle sisle. Yoksa geçemeyeceğiz burayı, çok zor. Ver şunu. Kimi vurdum lan ben? Bir tek kimi vurana diyor. Ulan ya. İki adam vurduk, onu da hemen müttefik olarak saydı. Bizim adamlar oradaydı ha. Ondan öyle yap. Neyse. Sisle abi, sisle yine. Yok abi, bekleyeceğiz mecbur. Hadi gel.
Kimseye vurmayalım da sonra müttefik falan diyor. Bu mu müttefik? Bu mu müttefik? Adamlar bize sıkıyor. Oğlum neresi müttefik lan? Geber. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. Yavaştan alışmaya başladım. Kurtuluşunuz yok oğlum sizin. Lanet olası pislikler sizi. Geber lan. Oğlum kendime bomba patlatacaktım az daha. Hadi gidelim. <laughs> Nerede çatışıyorsunuz? Bekleyin beni de bekleyin. Geber. Sen de geber. Arkadan sıkıyor biri. Adam son damlasına kadar, kamyon son damlasına kadar savaşıyor. Oğlum kafamıza bomba patlayacak. Mermi de hemen bitiyor ya. Öleceğiz şimdi, nasıl kaldı? Geç abi. Bekle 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 bekle. Al bakalım. Patlayın bak. Sen de öl. Al işte öldük ya.
Ground infantry! By that pile of rubble! Open fire!
Abi bizim adamlar gelmiyor ki. 10 saat bekliyorlar orada. Kendi başımıza savaşıyoruz ya. Şerefsize bak nasıl vuruyor. Üçüncü ölüşümüz. Sakin abi. Sakin. Sakin sakin. Sen de bir öl bakalım. Sen de öl. Var mı burada başka adam? Öl artık.
Enemy infantry! Over by that car! To the northwest! Potato masher! Run!
Gelin. Hadi gelin, ben boşalttım, gelin. Onu bekliyordunuz zaten. Gelin hadi.
Cut him down!
İlla kendi başımıza savaşacağız. Mermimiz de bitmek üzere yalnız ha. Acilen silah bulmamız lazım. Alışkanlık olmuş, shift'e basıp duruyorum hızlı koşmak için. Şuna dikkat edin. Makineli pistol.
German infantry!
Sakin. Lanet olsun. Pislikler. Silah yok mu silah? Ha, cephane doldu. Oğlum kim sıkıyor?
Behind those boxes! Out front!
Hadi gidelim. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Buradan değil ki, şuradan gidiyoruz.
Keep me covered! I gotta put in some more rounds!
Oğlum bizde kaçana kalana af yok. Bize teslim olma diye bir şey yok. Merhamet falan yok size diyecektim. Adamlar bana merhamet.
Those boxes! Out front!
Şuradan mermi dolduramıyor muyuz? Şuna değiştir ya.
Boswell!
Bunda kim uğraşacak? Ver abi. Adamları kendi silahlarıyla vurmak lazım. Ölmedi hala. Hala çatışma derdinde.
Over by that car!
Hala çatışma derdinde hala.
Kraut frag grenade!
Lan benim attığım bombayı bana geri atıyor adam.
German troops! On the far side of those barrels! To the north!
Hinter der kaputten Mauer! Töte die Amis!
Michael, take cover! Germans! Open fire!
Lan 30 tane bomba attı adamlar.
Enemy infantry! On the far side of that smashed wall! Shoot those bastards!
Ver abi silah ver. Atla bakayım burada bir.
Around that broken wall!
Adam kafama bomba atıyor, her yerden bomba geliyor ya.
German infantry! Around the broken
Wall! To the north!
Move forward!
Bei der zerstörten Mauer!
Nereye kaçıyorsunuz? Nereye? Kaçmak yok, savaşacağız ha.
In Deckung gehen! Los!
Bu ne lan, mezarlığın içine geldim. Sizi bu mezara gömeceğim oğlum.
Frag grenade!
Siz var ya, lanet olası pislik Alman askerleriz. Geberin lan.
Enemy infantry, other side of the creek! To the northwest! I dropped them! Give it up, Klaus! You think Hitler cares if you live? This ain't give a rat's ass about you!
Nereye kaçıyorsunuz? Nereye? Kaçmak yok. Patlat abi şunu. Oha.
Man down!
Amis auf der Lichtung!
Adamlar mezarlığı yerini tutmuşlar.
Dominguez, cover at those crates!
Azrail gibi takılıyor arkadan. Zıplayalım, belki vuramazsınız. Hayır. Ölmek istemiyorum. Abi nereye kaçıyorsunuz?
Enemy grenade! Germans in the open! To the southeast!
Al size bomba.
Jerry, catch this!
Pislik düşman askerleri. Nazi Almanya siz de.
Bottom floor! Fire your weapon!
Dünyanın içinden geçtiniz yetmedi be.
Hilfe! Er wurde getroffen!
Hadi bismillah. Lan.
Man down!
Şerefsiz.
Ich hab einen! Ich hab einen! German troops!
Oğlum destek geliyor adamlar habire. O ses neydi lan? Nasıl bağırdı o? Hadi gidelim.
Amis!
Baksana az önceki adamlar gelmiş buraya.
German infantry! By the wall! Take out their infantry!
Dikkat edin dostlar. Vallahi her an kafamıza sıkabilirler. Keskin nişancı gibi sıkıyor adama bak.
Infantry in the open! Over to the west! Grab frag grenade!
Beklemiyordunuz değil mi? Buradan gelmeyi.
Sergeant, reloading!
Bekleyemezsiniz çünkü biz taktik çalışıyoruz lan. Tank mı lan o? Oha lan. Oğlum kaç kaç.
It's a tiger!
Lan tank geldi, kaç. Abi tank.
Infantry! By the wall!
Lan nereden başlattın bizi ya? Çok geriden başlattın ama olmaz. Neyse şimdi tankın geleceğini bile bile oynayalım. Madem öyle.
Germans in the open! Northwest!
Geldi. Erken geldi bu sefer. Yaklaştık çünkü erken geldi. Abi onu patlatmamız lazım. Sisimiz de yok. Lan kim sıkıyor? Lan oha. Abi öleceğiz şimdi. Kaç kaç kaç. Patla. Yeri nerede? Yeri de çok uzakta abi. Ona biz nasıl yetişeceğiz ya? Lan. Ya. Şaka gibi bir bölüm şu an. Abi seni var ya acil patlatmamız lazım. Sakın ama sakın. Siz buradan mı beni öldürdünüz az önce? He? Siz beni buradan mı öldürdünüz az önce? Diğeri nerede? Nerede lan diğeri? Kaçmış, diğeri gitmiş. Tabii gördün. Adam baktı. Tankı eliyle patlattı. Kaçarsın tabii. Kaçarsın tabii de o ne ya? Kanattan yaklaşan tank. Abi önce şunu patlatmak lazım. Sakince. Koş abi. Sen bir patla bakayım. Seninle kim uğraşacak ya? Bekle, sana da geliyorum. Bekle. Sen de bir patla bakayım orada. Kaç abi sen. Geri kaç. Geri çekil. Ne kaldı? Patlan tankları bir kaldı. Ne kaldı daha? Abi ne kaldı daha? Gözünü seveyim. Nerede o? Patladı. Sonunda. Cephane var mı burada? Abi bize cephane lazım.
That's the last one! Good job, Corporal!
Cephane lazım.
There's still Krauts all over the place! Watch your back! Don't let your guard down!
Buradan geliyor adamlar.
By the barrel! To the north!
Enemy grenade!
Dön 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 dön.
Enemy infantry! By the barrels over there! To the north!
Enemy grenade!
Doldur abi cephaneyi. Doldur. Patla lan.
Looks like this town is ours, fellas.
Hedef tamamlandı. Bir dahaki yere gidiyoruz hadi.
Down company! Assemble at the rally point! Let's go!
Hadi gidelim. Nereden gidiyoruz? Abi hep yanlış yönlendiriyorsunuz ama olmaz ki böyle. Gözünü sevdiklerim ya. Pislik Nazi Alman asıl. As gelmişsin. Lanet olsun Almanlar. Oğlum o kadar savaştık, önden ben gideyim dur. Komutanım. Neredesin komutanım? Adamların içinden geçtik, tankların mankların elimizle patlattık. Komutanım. Abi bir yerden çok fena çatışma sesleri geliyor.
Damn fine job, you guys. We took on the best troops Germany had to offer and sent them running for their mamas up and down the Rhine.
Evet güzel iş çocuklar. Almanya'nın en iyi birliklerini aldık.
I'm proud to serve with you men.
Reyne'yi aldık. Bu şehir artık bizim.
You're all good Rangers, that's for damn sure. Sergeant Randall, one more thing.
Selamünaleyküm.
I don't know about the gentleman part, but how'd you like to be an officer?
Subay olmak istersin değil mi?
I'm offering you a field commission as a lieutenant.
Artık subayız ha?
Good leaders are hard to come by.
Saat temini görevini de düşündüm diyor.
What do you say?
Çok iyi bir lidermişiz.
Well, I'd be honored, sir.
Ama bana demiyor, Randall'ı diyor.
But the thing is, we'd be short a sergeant.
Randall.
A Corporal Taylor here, he might be worth looking at.
<laughs> I'll keep that in mind, Lieutenant. See to your men.
Adamını da görüyorum.
Dismissed.
Görüşürüz. Vay be.
April 16th, 1945.
Ağır nostaljiyi bitirdik ha.
The Soviet Red Army commences its attack on Berlin, the capital city of Nazi Germany.
Finali de bayağı uzun süredir bekletiyorum ama 1000 aboneye özel olaraktan yaptık bu yayını.
Half a million soldiers and civilians alike perish in a terrible battle that lasts for nearly 3 weeks.
Ses Ver Gamers TV izleyicilere kendinize iyi bakın. Bir sonraki seride görüşürüz dostlar.
As the Allied forces converge on Berlin from both east and west, the Nazi leadership begins to crumble under the weight of imminent defeat. On the 8th of May, 19.